Ramazan Orucu. Bakara suresine göre Kur'an'ın İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'e gönderilmesi Ramazan ayında başlamıştır ve bu ay içinde oruç tutmak Müslümanlara emredilmiştir. İlgili ayet şöyledir. O Ramazan ayı ki irşad için hak ile batılı ayırt eden, hidayet ve deliller halinde bulunan Kur'an onda indirildi. Onun için sizden her kim bu aya erişirse oruç tutsun. Kim de hasta veya yolculukta ise tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde kaza etsin. Allah size kolaylık diliyor, zorluk dilemiyor. Bir de o sayıyı tamamlamanızı ve size gösterdiği doğru yol üzere kendisini yüceltmenizi istiyor. Umulur ki şükredesiniz. Bu ay boyunca gün doğumundan önceki alacakaranlık ile gün batımından sonraki alacakaranlık arasında yemek içmek ve cinsel ilişkide bulunmak Müslümanlara yasak kılınmıştır. Mükellef olan Müslümanların Ramazan orucunu tutması farzdır.